Yok.
Badem işkence mi görüyorsun?
Hayır. Gel Badem. Gel. <laughs> Dur bakalım. Dur, çok çabuk konuyorsun. Seni yerler.
Topişkaya bak, kucağa sığmıyor artık büş büş.
<laughs> Dur, ısırma. Köpek. Isırma.
Niye benim oğluma iltifat ediyorsun sürekli?
<laughs> Çok yakıştırıyorum ona.
Allah Allah.
Dur bakalım. Birazcık medenileşir misin? Medeniyet uğramamış buna. Ay dur.
Çocuğu manyak ettin Büşra.
<laughs> Patilere bak.
Resmen manyak oldu çocuk.
Ay gitti.
Badem. Neredesin? Badem. Ha, oradan da sana saklanmış bakıyor Büşra.
Ha, çok acıdı. Kanadı.
Ne